Herkese iyi günler, kolay gelsin. Yine şöyle bir kartımız var. Seri numarasına bakalım. Bosch inverter klima iç ünite kartı. Şöyle. Müşteri kendisi getirdi bunu. Şöyle seri numaralarına bakalım. Müşterinin şikayeti klima çalışmıyor. Yani açılmıyor. Hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Girişe kadar elektrik geliyor ama maalesef çalışmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Kartın tamiratına başlayacağız. İstanbul Kartal'dayız. Elektronik kartlarınız için bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler. Evet, kartın tamir işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. İstanbul Kartal'dayız. Klima, beyaz eşya, endüstriyel kartları tamir etmekteyiz. Şehir dışından da kargolarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. Telefon ve WhatsApp numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.